Beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem yaşandı. İlk belirlemelere göre en az yirmi kişi can verdi, üç yüz kişi ise yaralı. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde beş nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem kaydedildi. Depremde ilk belirlemelere göre altısı çocuk, yirmi kişi can verdi. üç yüzün üzerinde kişi ise yaralı. Pakistan Ulusal Sismik Gözetleme Merkezi, merkez üssü Harnai bölgesi yakınları olan depremin yerin on beş kilometre altında kaydedildiğini açıkladı. Yerel basındaki haberlere göre yüzden fazla kerpiç ev yıkıldı, çok sayıda bina hasar gördü. Bazı bölgelerde toprak kaymaları da yaşandı. Depremin etkili olduğu bölgelerde arama kurtarma çalışmaları bir yandan devam ediyor. Bölgede çok sayıda kömür madeni bulunması endişeleri arttırıyor. Depremin işçilerin madende çalışmaya başladığı saatlere denk gelmesi nedeniyle çok sayıda kişinin göçük altında kalmış olabileceği ihtimali var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone